Bugün çok sıkıcı bir gün oldu. Ben ilk parti vermeyi planlıyorum ama akşama doğru. Tamam. Ama ilk sabah yemeğimi yerim. Çok acıktım. İyi hadi. Şimdi neler ayarlayalım? Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Başka ne alalım? Kek yiyelim. Hadi gel. Ama şunları alalım.
Merhaba, ben de geldim kahvaltıya arkadaşlarım.
<laughs> Hoş geldin Layla. Harika. Biraz ayıp olmadı mı? Arkadaşımım. Neyse ben şimdi yemeğimi yiyip gideceğim. Neyse ben gideyim ya da. Gideyim. Neyse hadi buraları toplayalım. Ya da ben toplarım, seni toplamana gerek yok. Tamam, olur. Ama birazcık hazırlık yapsak olur olur. Şimdi şuraları temiz yapalım da koyalım da bir şeyler. Olur, yaparız. Hadi gel şöyle geçelim. Aa, ben biraz şey yapacağım, süsleneceğim. Sen ne yapacaksın? Ben mi? Ben de takarım bir şey işte ya. Ben şunu takacağım bak şöyle. Uydu mu? Çok uyudu. Hadi şimdi şöyle ben takayım. Şunu da takayım. Atladın anne, atladın. Takamadım. Takmayı mı bilmiyorsun sen? Hayır takıyorum ama olmuyor. Hı, oldu herhalde. Kesinlikle oldu. Şimdi ben arkadaşları çağırayım, nasıl olsa akşam oluyor.
Alo. Layla. Evet. Bize gelebilir misin? Parti veriyoruz da. Tamam gelirim. Ne zaman dedim ya akşam. Şimdi gelirsen çok mutlu olurum. Tamam. Şimdi bir de kim arayacaktım? Pink arayacaktım. Alo Pink. Bana ver. Alo Pink. Ay neyse. Bize gelir misin? Neden? Bana ver. Birazcık parti verisimiz geldi de sen de gel diye şey yaptıydık. Tamam olur. İyi tamam. Şimdi kimi çağıracağım? Kimi çağıracaksın gerçekten? Şimdi Mana'yı çağıracağım. Alo Mana. Efendim. Bana ver. Mana benim çağırdım. Bize gelebilir misin acaba? Ya parti veriyoruz da. Gelirim büyük bir zevkle. Tamam. O zaman biz seni bekliyoruz. Tamam. Bir de grup olarak gelin ha. Sıra sıra gelmeyin, öyle sıkıcı olur. Herkesi çağırdık. Evet çağırdık. Hadi azıcık oturup da bekleyelim. Bence çok büyük iş yaptık. Ne gibi?
Koltuğa otur.
<laughs> Neyse ben şöyle oturayım. Ya da oturmayayım, onları bekleyeyim ya. Aynen. Daha ne yapalım yani? Bilmiyorum ya. İşte. Hadi. Bunu da getirdim. Manyak mısın? Valla işte şeyi niye getiriyorsun? Sizin de bu çünkü. Neyse partiyi vermek için ışıkları kapatacağız. Disko şeyini açacağız. Harika bir. Bak, bir de şarkı olsaydı keşke. Bakalım arkadaşlar. Çıkır. Şimdi başlar. Azıcık kaldı ama. Nerede kaldı? Tamam. Açtım. <laughs> Harika.
Dans ettir onları.
Evet. Biz geldik.
Geldiniz de.
Biz de geldik.
Yanına kalmaz. İçecek getireyim size. Evet, siz bunlardan yiyin. Ya da ben bunu çıkartacağım. Çünkü çok boğdu beni. Acaba benimle gelebilir misin Charlie? Evet. Of. Bence bu sıkıcı olacak. Hayır olmayacak. Pastaları verelim. Tamam tamam. İyi o zaman. Hadi gidelim. Pasta ister misiniz? Evet isteriz. Getirdim. İyi. Biz gidelim artık. Tamam. Ay çok üzüldüm şimdi. Ben. İyi tamam. Gelin. İyi biz de buraları toplayalım. Sonra yatarız. Hadi gel. Şimdi çıkartalım.